İsmail Saymaz, on yedi Ocak iki bin yirmi üç, Halk T V nokta com nokta tr. İmamoğlu'na imza atmadığı ihaleden dava açmışlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı İstanbul'da iki kez sandığa gömmüş olmanın bedelini dava kuşatmasını alarak ağır şekilde ödetmek istiyorlar Ekrem İmamoğlu'na. Her sözü, dil sürçmeleri, hatta gafları kaydediliyor. Attığı her imza mercek altında. Eşiyle çıktığı akşam yemeğinde yuvarladığı kadehler sayılıyor. Ellerinde öyle bir ilahi yetki bulunsaydı, Kabe'yi olması gerekenden daha az tavaf ettiği için dava açmaktan çekinmezlerdi. Gülünç olma diyeceksiniz. Allah aşkına Fatih'in türbesini ellerini arkadan bağlamış şekilde gezdiği için soruşturma açmak, Fatih'in tablosunu Türkiye'ye armağan ettiği için teftiş başlatmak daha mı ciddi işlemlerdi? Adını anmadığı halde Yüksek Seçim Kurulu'na ahmak dediği iddiasıyla hapis cezası vermek, beş H D P'li Gassal'ı cenaze hizmetlerinde işe aldıkları için terörle ilişkilendirmek yetmiyor olmalı ki İmamoğlu'nun yalnızca bugünü değil, geçmişi de yargılanıyor. İmamoğlu İstanbul'u kazandıktan bir yıl sonra İ B B'de ve eski görev yeri olan Beylikdüzü Belediyesi'nde teftiş başlatıldı. Arandı, tarandı ve nihayet iki bin on beş yılında Beylikdüzü Belediye Başkanı iken verilen kültür merkezlerinde personel çalıştırılması ve kültür sanat organizasyonları hizmet alım işi ihalesi bulundu. Şartnameye göre yüklenicinin TÜRSAB A Seyahat Acentası işletme belgesi sahibi olması gerekiyordu. İddia o ki ihaleyi alan Elapro adlı şirket kendi yerine E G F Tur Turizm adına belge verdi ve belge işe başlama tarihinden iki ay sonrasına aitti. Sonuçta evrak yok değil, vardı. Buna rağmen şirkete ceza uygulanmadığı, ihalenin şartnamede belirtilen niteliklere sahip olmayan bir şirket lehine sonuçlandırıldığı ileri sürülüyor. Diyelim ki öyle. İhale İmamoğlu'nun yakınlarına mı verilmiş? Hayır, bu yönde bir iddia yok. İmamoğlu bu ihaleden rant mı elde etmiş? Asla. Hal böyleyken bu dosyadaki birinci eylem olarak gösteriliyor. İkinci eyleme gelirsek, teklif edilen bedelin yüzde ellisinden az olmamak üzere ihale konusu veya benzer işlere ilişkin iş deneyimi gösteren belgelerin sunulması gerekiyor. Ancak Elapro'nun teklif zarfında belgeye rastlanmadığı öne sürülüyor. Gel gör ki sanık avukatları Elapro'nun sözleşme ve faturalar sunduğunu belirtiyor. Savcılık ne savunmayı ne de kanıtları görüyor. İddianamede bu iki işlemin Beylikdüzü Belediyesi'ne ne kadar maddi zarar verdiği belirtilmiyor. Çünkü bir kamu zararı bulunmuyor. Oysa ihaleye fesat karıştırmaktan söz etmek için kamu zararının doğmuş olması gerekiyor.
İddianamede bile bir kişinin cezalandırılabilmesi bakımından kamu kurum veya kuruluşunun ihaleye fesat karıştırma sonucunda zarar gördüğünün tespit edilmesi gerekmektedir diye yazıyor. Ancak İmamoğlu'nu ihaleye fesat karıştırmakla suçlayabilmek için acınası bir yöntem izleniyor. Elapro ile imzalanan sözleşmeden üç yıl sonra yirmi altı Şubat iki bin on dokuz tarihinde asgari ücretlere gelen zamlardan ötürü değişen maliyetlerin eklenmesi için ek sözleşme yapılıyor. Fark ne kadar? Altı üstü iki yüz elli bin seksen altı lira elli kuruş. Savcılık sözleşmenin mahkeme yoluyla olağanüstü koşullara uyarlanması gerekirken ek sözleşme yapmak suretiyle kamunun zarara uğratıldığını ileri sürüyor. İhalesinde İmamoğlu'nun imzası ve onayı var mı? Yok. Ek sözleşmede o da yok. Zaten İmamoğlu o tarihte İ B B adayıydı. Avukatı Kemal Polat da İmamoğlu'nun ihalelere ait belgelerde imzasının yer almadığını, belgelerin düzenlenmesinde katkısının olmadığını, talimat verdiğine ya da yönlendirdiğine dair delil bulunmadığını söylüyor. Buna rağmen savcılık İmamoğlu'nu evraklarına imza atmadığı ihaleden sorumlu tutuyor. İddianameden kamu kurumunun üst yöneticisi olduğu ve üst yönetici olarak yönetim ve denetim görevini yerine getirmesi gerektiği, görevlerini başkan yardımcılarıyla müdürlere devretmiş olsa dahi sorumluluğunun devam edeceği. İddianamede İmamoğlu ve altı belediyeci fikir ve eylem birliği içerisinde hareket ederek Beylikdüzü Belediyesi'nin iki yüz elli bin seksen altı nokta elli T L fazladan para ödemesine neden olmakla ve ihaleye fesat karıştırmakla suçlanıyor. yedi sanık hakkında üç yıldan yedi yıla kadar hapis cezası isteniyor. Bu arada yazıldığı üzere İmamoğlu'na Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı'ya yönelik suç işlemeye tahrik suçundan dava açılmadı. Ön inceleme sürüyor. Yazıcı dilekçesinde İmamoğlu'nun o arkadaş burayı germeye gelmiş, nezaketsiz, provokasyona devam ediyor, kötü söz sahibine aittir diyerek infiale yol açtığını, kalabalığı yönlendirdiğini ileri sürüyor. Ancak Türkçeyi sözlük yardımı olmadan anlayanlar bilecektir ki kötü söz sahibine aittir sözüyle kalabalıklar yönlendirilmez, ancak sakinleştirilir. Aynı dilekçede seçilmiş belediye başkanına arkadaş şeklinde hitap etmek dahi başlı başına bir aşağılama sözüdür diye yazıyor. Doğrusu arkadaş ifadesinin aşağılama için kullanıldığını ilk kez bu dilekçede okuyorum. Gerçi kime yönelik olarak ifade edildiği belli olmayan ahmak için İmamoğlu'na ceza verilmişken, arkadaş ifadesi için pekala hakaretten dava açılabilir diye düşünüyorum. İsmail Saymaz.